Canlar, e, hepiniz hoş geldiniz. Canlar, e, hepiniz hoş geldiniz. İlk yarılarla başlayalım. Şimdi ilk yarı e, mutlaka gol alacağımız ilk yarılarla başlayalım. Şimdi ilk yarı e, mutlaka gol alacağımız dokuz maç var. Abi teşekkür ederim. Abi genel olarak hepsinde var. üç tanesi sadece bizi üzecek. Onu söyleyeyim. Ee, Basel'le, Basel'le şöyle şöyle ben hızlıca hemen gireyim konuya. Ee, Betis, Betis, Genk, e, Utrecht iki üç bunlar hep ilk yarıdan. Ee, Roma tek, Salzburg iki, e, Stuttgart üç, e, hemen arkasından Lyon e, bir, Nottingham, onun da arkasından Nottingham, bir de Fener. Fener de öyle. Fener de öyle. E, yalnız Young Boys hemen başlar başlamaz attı. Stutt, Stuttgart bir dakika abi. Bir dakika, Celtic, Utrecht. İki buçukları bile, iki buçukları bile çok rahat görürüz abi. Çok rahat. Porto iki buçuk, şey bir buçuk ilk yarı. En böyle gizli olmayacak gibi görünenlerden biri mesela Porto. Celtic iki gol ilk yarı. Ee, Zagreb, Salzburg. Bunların içinde üç tanesi riskli. Onun dışında hiç sorun yaşamayacağız. Fener de öyle iki gollü. Şöyle kayıt yapalım. Porto yesin abi. Önemli olan önemli olan üst abi. Bizim için evet. Yesin yesin daha iyi abi. Yok zaten abi Kızıl Yıldız, Celtic hepsine bir buçuk alacağız. İki, üç tanesi sadece bize sorun çıkartır. Onun dışında problem yok. Yani bugün bir buçuk günüdür. Aleykümselam, teşekkür ederim. Sağ ol Erdoğan abicim.
Allah razı olsun canım abim. Teşekkür ederim cümlemizin. Abi Utrecht, Celtic, e, Kızıl Yıldız şöyle yapalım. Ben ekranı büyüteyim, tek ekran yapalım. Öyle olmayacak abi. Şimdi şu şurası eh, ikiye attı burası. İkiye attı bile. Yalnız şunu söyleyeyim. Bu arada e, şöyle bir problem yaşayabiliriz abi. Bakın köşeleri de köşeleri ikişer buçuklara sabitleyin abi. Yani Roma'da, Roma'da öyle. Roma'da yedi sekiz tane köşe çıkar abi bugün ilk yarıdan. Ee, bunları şöyle bir birleştirelim bir dakika. Ben şimdi size köşeleri gruplandırayım abi. Üç buçuk da burası. Ee, hepsinin bir buçuk günü bugün. Özellikle, evet, özellikle normalde böyle şeyler yapmam biliyorsunuz. Hani genel olarak vermem. Üçünün dışında bizi üzmez abi. Üç tanesi sıkıntılı. Onun dışında hiç problem yaşamazsınız. İnce ince tek tek almaya çalışın, gayret gösterin. Bir buçukları. Köşeler üç buçuğu geçmeyecek şekilde e, atanlar için söylemiyorum. Atanlara üç buçuk almayın tabii. Köşeler konusunda Braga bir tek bize sıkıntı verebilir. E, şu an için görüntü bu. Brann Sturm Graz yine üç buçuk temiz. üç buçuğu hiç kimse geçmesin. Sıkıntılı olanlar, en popüler olanlar. Bugün videoda söyledim abi. Evet, bugün videoda özellikle söyledim. Ee, beş buçuk. Şimdi bir köşelerimizi bir saydırayım abi. Bir dakika. Evet, ben arkadaş köşeleri açıp da sonra kapatmak nedir ya? Celtic üç buçuk abi bu arada. Bilginiz olsun ilk yarıdan. Lille. Lille, Lille ilk yarıdan dört beş tane temiz e, atar köşesine. Kızıl Yıldız iptal geldi. Birinci iptal, varan bir. İptalleri de sayalım. İptal olanlara kesinlikle bulaşmayacağız. Stuttgart'ta üç buçuk. Stuttgart'ta üç buçuk. Günün en riskli şaibelerinden birisi Bologna. İkincisi Lyon. Bugün Lille ve Nice. Bunlar abi. Benim gözümdeki senaryo böyle. Haberiniz olsun. Aşağı yukarı ortalamayı şöyle çıkarttım. Brann Sturm Graz neden çıkartılmış abi?
Young Fener on sekizden sonra girebilirsiniz. Brown'a bir gidelim abi. Brown neden çıkartılmış çok merak ettim. Eskişehir'den Cem demiş. Eskişehir'e çok selam sayın abicim. Evet. Tamam. Brown çıkartılmışsa biz dört buçuk yapalım abi orayı. Hatta bir dakika. E, benim benim arayüzdeki senaryom şöyle söyler. Aston'u bir dakika, Aston'u eleyelim. Bir Tel Aviv Bologna. Tel Aviv Bologna'da ne var abi? Fener için panik yapmayın abi. Tamam, üç buçuk demişiz zaten. Aston'u çıkartıyorum. Evet, köşeleri de Allah razı olsun. Cem abi bu arada özellikle senin için hani böyle liste istiyorsun ya abi, özellikle yapıyorum, bilgin olsun. Genellikle sağ olasın, görüyorum abi yorumlarda gerek desteklerini de bu arada çok teşekkür ederim. Çok da seviniyorum. Ee, abi şimdi kornerleri bir dakika. Ee, üç buçuk dedik. Aston'da, Salzburg Aston'da nedense bir gariplik var abi. Evet. Şimdi ben size şöyle bir de dünkü gibi teklemeleri yapacağım abi. Dünkü gibi sıkıntı gördüğüm, hani tek almamızın daha e, mantıklı olacaklarını yazacağım. Çünkü U E F A'da arayüz e, normal liglere göre bir tık daha evet farklı ilerler. Bugün Fenerbahçe biraz sıkıntılı bir maç. Ben size söyleyeyim. Gözü kapalı benim e, ev sahibinin iki golünü gördüğüm bir maç aslında. Onu da söyleyeyim. Celta'da iptal var. Hiç bulaşmayacağım. En nefret ettiğim evet takımlardan birisi Basel'dir abi. İkincisi Braga. Bugün benim e, en böyle keskin, en tehlikeli. Üçüncüsü Feyenoord. Bakın bunlar çok tehlikeli bugün. Çok fazla Brown, çok fazla popüler maçlar. Haberiniz olsun. Can yakacak olan oyunlar. Abi ben yazdım Cem abicim, sana gerekli detayı yazdım abi ama tam olarak ne sorduğunu anlayamadım orada.
<clears throat> Ben yazdım abi, yani çok fazla evet bir şey yazmak e, gerekmiyor diye. Ana olarak temelde yani yazmam gerekeni bilgiyi verdim. Çünkü e, farklı anlaşılmasın diye. Hani böyle ben orada birilerini gruba ille de alacağım gibi bir görüntü olmasın diye abi. Evet, bugün yine Liyok'la PAOK abi. Benim çok alt tehlikesi için gördüğüm dördüncü oyun. Fener'e bir girelim şimdi. Fener'e bir girelim abi. on sekiz yirmi beşte atacaklar. İzleyelim, girelim. on sekiz yirmi beşte buçuğumuzu kıymalı yumurtalı alacağız bakın. Ve penaltı sistemli olacak. Gol mü geldi? F C S B çok tehlikeli takımdır bu arada. Sizi uyarayım. Betis de bir buçuk abi. Roma gibi. O da böyle çok gizli üst görünen tehlikeli olanlardan birisi. Evet, şimdi siz abi alın. Yeter ki bugün üç, yani risk alalım biraz. Biraz risk alalım bugün. Abi e, problem yok. Şimdi şimdi Fener iki buçuk, üç buçukları da dediğim gibi görür. Nottingham bir buçuk sistemin çok ama internet çöküyor. Yok abi, bunu benim e, yayınlarımda artık bu evet bilerek yok abi, hiç ekstrem bir oyuna girmenize gerek yok. Bak ben size ben size yapabileceğiniz en iyi şeyi açtım abi. En iyi senaryoyu. Öyle öyle hiç dallandırıp budaklandırmadan tek olacakları yazdım bakın. Buçukları yazdım. Bugün bakın köşeleri görüyor musunuz abi? Bak kaç tane köşe yazmışım. Bakın. Şimdi Young, Nottingham. Bakın PAOK da gelecek. Merak etmeyin. Ve sıfırdan bir olarak gelecek. Birazdan Bologna iptal oldu. Bugün Lille, Nice, Braga bunlar evet biraz üzebilir bizi. Zagreb, onun dışında Basel. Hiç problem yaşamayız.
Abi buçuklara devam. Bak PAOK'ta devam. Betis'te devam. Fener'de devam. Varı bile, varı bile gelir. Şimdi köşelere bakın. Bakın köşelere bakın abi. Dikkat edin bakın köşelere. Abi hepsini tek tek bakın verdim. Şu seriye haricinde bakın. Üçer buçuk köşelerine hepsi gelecek. Hepsi gelecek. Bakın. <coughs> Bir buçuk aldınız mı abi? İki buçuğa girmeyin abi. Hiç ince ince. Bugün problem yaratacak dört beş oyun dışında. Hatta üç dört diyelim. Onun dışında problem görmeyeceğiz abi. Feyenoord, Betis de dahil. Bunlar da. Ee, şurası da iki daha görünüyor burada. Roma attı. Ha, atacak pardon. Roma abi sıkıntılı olanını soruyorsun. Bak Lille, Nice, Roma bunlar sıkıntılı seriler. Şimdi bir buçuk Bologna'da iptal var mesela. Ben bulaşmak istemiyorum. PAOK çevirir. Dünkü Arsenal nasılsa PAOK'ta aynı formatı var. Ama siz çevirire falan girmeyin. Evet evet Tolga abicim. Ne hikmetse sadece benim yayınlarımda var bu mevzu. Çünkü faydalı. Çünkü onlardan alıyorum. Başkasına veriyorum. Başkasıyla evet başkasınınkini onlara vermiyorum. Aslında olay bu. Sistem sevmez böyle adamları abi. Nottingham üç buçuğu da görür. Allah razı olsun Hasan abicim. Lyon PAOK mesela her ne kadar alt görüntüsü olsa da benim gözümde çok fazla abi, evet. Çok fazla gizli üst. Nottingham bu arada bakın şu, e, çok hızlı attı ama normal şartlarda normal şartlarda ilk yarının üç birlere kadar çıkması gerekiyor. Abi Genk'in de alabilirsiniz. <coughs> Nottingham'ın bakalım bir sıkıntı çıkmaz ise ben burada gördüğüm abi üç buçuk. Var. Ayrıca var ve üç buçuk abi. Evet abi M B S videolarını atacağım. Ee, biraz Evet, bu arada Celtic üç buçuk dedik. Kızıl Yıldız'da iptal var ama ben bu iptale rağmen bakalım abi, iptale rağmen e, buradan yine bekliyorum. Benim en çok gollü beklediğim oyunlardan biri. Genk'in devam edelim abi almaya. Genk'te, Betis'te, Genk'te. Braga birazdan atar. Porto da atacak. otuz sekizde Brown'dan bekliyorum. Ama e, bu dört oyunun dışında yüklenmeyin abi. Roma kırmızı görse de ben buradan bekliyorum yine golü. Burası zaten sıfırdan iki sistemli. Abi işte M B S'ler yılda iki kere üç kere değişiyor, veriliyor. Onun dışında hiç yani M B S'lerle sürekli bir şey yapılmaz ki abi. Yani M B S'nin olayı bu zaten. M B S sürekli değişmez. M B S'nin yapısı değişmez. Oranlarla beraber M B S harmanlanması gerekiyor. M B S tek başına çok yetersizdir. Bu arada Lille Aston grubunu tek birlikte alabiliriz. Ee, birlikte alabiliriz ama bu Lille var ya çok sağlam, bakın söyleyeyim. Yani e, şu anlamda çok sağlam. Atarsa ikisi de aynı anda varı bile yapar. Çok tehlikeli bir oyun Lille. Aston Salzburg'un ben şundan korkuyorum. Ee, ilk yarının normalde bir bir olması lazım. Sıfırdan bir sistemlidir Aston Salzburg. Ee, sıfırdan biri golsüz bitirirse bizi de bitirir abi. Basel'le Braga'yı birlikte görelim. Braga'yı. Bu ikisinin formasyonu aynı. Benim gördüğüm bu ikisi aynı formatta hareket edecek. Yok, Lille ve Lyon zaten eskisi gibi değiller abi ama gördük. O kadar kötü bir e, City bile. Bu arada bakın bu üçlüye bu da dahil. Bakın bu da dahil. Bunlar aynı formatta hareket ediyor. Bunlara dikkat edin. Ee, bunlar ikinci yarı açılacak abi oyunlar. Ben şöyle tekleri ayırdım, riskleri ayırdım. Burada Fener'e şu an on sekiz yirmi beş, yirmi beş otuz sekiz abi gol aralığı. Porto'dan da korkmayın. Bak buraya nerede abi dur. Porto'nu seçtik, Porto'yu da. O da gelecek rahat. Bir dakika. Evet, Rangers.
Bologna beş oldu bile köşe. Bakın üç buçuk, üç buçuk Lille, Lille bakın Porto'ya dikkat edin abi. Hiç bakın hiç gol yok. Şey hiç korner yok ama ilginçtir. Her attığı gol olması lazım adamların. <clears throat> Abi Betis iki buçuk. Bak burada da burada da seçtim. Bir buçuk, iki buçuk Betis. Fener iki daha var. Siz tek tek gidin abi.
Abi Lille'deyiz. Bakalım Lille gelecek mi? Lille'deyiz şimdi.
Porto tamam abi. Porto geldi. üç bir. Birazdan PAOK yer abi yine. Celtic tamam abi. üç buçuk. Evet. Celtic üç buçukta tamam. Penaltıyla olması lazım zaten abi. Genk de tamam. Malmö penaltı. Genk tamam bir bir.